Herkese selam dostlar. Bugün yine yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki belli bir süre önce Samsung Galaxy S yirmi Fan Edition adlı cihazı satın aldım. Samsung Galaxy S yirmi Fan Edition kutusundan on beş watt hızlı şarj adaptörüyle beraber çıkıyor. Ancak cihaz yirmi beş watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Kendi kutusunun içerisinden çıkan bu orijinal şarj aleti on beş watt olduğu için dört bin beş yüz miliamper kapasiteli bataryayı maalesef biraz uzun sürede şarj ediyor. Şu anki ölçümlerime göre iki saat ila iki saat yirmi dakika arasında şarj ettiği oldu. Günümüzde amiral gemisi akıllı telefonların birçoğu yaklaşık otuz dakika, kırk dakika, elli dakika gibi sürelerde cihazı sıfırdan yüze ulaştırabiliyor. Bu da benim canımı tabii ki sıkmıştı. Ben de kalkıp internetten n on bir nokta com'dan Xiaomi'nin otuz üç watt hızlı şarj adaptörünü sipariş verdim. Önceden Xiaomi'nin otuz üç watt hızlı şarj adaptörünü yine aynı şekilde n on bir nokta com'dan sipariş vermiştim ve Mi Note on Lite cihazımda kullanmıştım. Ancak onda otuz üç watt bir hızlı şarj desteği vardı. S yirmide böyle bir durum yok. yirmi beş watt hızlı şarj desteği bulunuyor. Bakalım bu adaptör cihazımıza uygun gelecek mi? Nasıl şarj edecek? Beraber göreceğiz. Önceden sipariş verdiğim zaman bu kadar detaylı bir kutu içerisinde gelmemişti. Bu sefer öncelikle bir fiş kesmişler. Ürün orijinal olduğu için yanında bir de garanti belgesini yolluyorlar. Ek olarak hoşuma giden bir detay da içine şöyle bir Türk kahvesi hediyesi koymuşlar. Bu da güzel bir detay. Bu arada almak isteyenler için aşağıda linkini bırakacağım. Bu kesinlikle reklam falan değildir. Sadece satıcının paketlemesi, işte yanında hediyeler göndermesi hoşuma gitti. Siz de satın almak isterseniz aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Cihazımızın şarjı şu anda yüzde sıfır arkadaşlar. Tamamen bitirdim. Ve şu an cihaz bakın tuşa basmama rağmen açılmıyor. Tamamen sıfır seviyesinde, zaten birazdan siz de göreceksiniz. Kutusunun içerisinden çıkan adaptörün özellikleri bu şekilde görüyorsunuz. dokuz volt bir nokta altmış yedi amper ve on beş watt çıkış sağlıyor. Maalesef ki memnun olmadığım bir adaptördü ancak boyut olarak taşınabilirlik anlamında başarılıydı. Şimdi Xiaomi'nin adaptörüne gelelim. Hemen güç değerlerine bakıyoruz. yirmi yedi watt ile on beş watt, yirmi yedi watt ve otuz üç watt maksimum çıkış sağlayabiliyor. Aradaki boyut farklarına ve ağırlık farkına gelmeye gerek yok. Çünkü on beş wattlık bir şarj. Bu da otuz üç wattlık bir şarj. Arada ciddi bir fark var. Dediğim gibi orijinal adaptörle ben bu cihazı iki saat ile iki saat yirmi dakika arasında şarj ediyorum ve gerçekten geç şarj oluyor. Tabii ki bu değerleri ben cihazı kullanırken yakaladım. Yani cihazı hiç uçak moduna alıp telefonu veya kapatıp şarja takıp da yüzde yüz olmasını beklemedim. Şarjdayken cihazı hep kullandım ve bu süreçlerde şarj oldu. Ancak biz şu anda şarja takıp sadece cihazın ekranını uyandıracağız. E, bakalım ne kadar sürede şarj olacak. Şu anda şarj aleti elimde. Şuraya gelip takıyorum. Bu arada biraz kablo kalabalığı var. Kusura bakmayın dostlar. Şöyle uzatıyoruz. Tripoda takıp geliyorum hemen.
kırk beş dakikada yüzde elli beş şarj etti. Bu konuda hayal kırıklığına uğradığımı söyleyebilirim. Çünkü kırk beş dakika dostlar yüzde elli, yüzde elli beş seviyeleri için bence uzun bir süre. Çünkü nereden baksanız dediğim gibi amiral gemisi bir cihaz. Ya, orijinal adaptörüyle çok fazla bir fark olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Zaten bu videoyu da sizlere yol gösterebilmek amaçlı çektim. Siz de gidip ileride biz S yirmi Fan Edition alırsanız eğer veya şu anda kullanıyorsanız eğer Xiaomi'nin otuz üç watt hızlı şarj aletinin bu cihazda işe yaramadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Adaptör her ne kadar otuz üç watt olsa da cihazın desteklediği hız şu anda tahminimce on ila on beş watt arası. Yani gidip de Xiaomi'nin otuz üç wattlık hızlı şarj adaptörünü aldığınız zaman aslında hiçbir şey kazanmıyorsunuz. Orijinal şarj aletiyle şarj ettiğiniz zaman yine aynı şeylere denk geliyor. Ek olarak bir cebinizden yüz yüz elli lira gibi rakamların çıkmasına gerek kalmıyor. Başka bir seferde Samsung'un orijinal yirmi beş watt hızlı şarj adaptörüyle deneyeceğim. Bakalım onda nasıl bir sonuç alacağız. Ve şu an hala yüzde elli beş seviyelerindeyiz. Başka bir bilgilendirici videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlar.